Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Dude Simulator üçüncü bölümünü üç, üçüne hoş geldiniz. O, bölüm değil yani üç. Ee, bu oyunu buldum. Bu oyun kalktı bu arada. Bir program sayesinde indirdim. Neyse başlayalım. Nasıl oyun olduğunu bilmiyorum da şu arkadaki müzikten telif yemeyiz inşallah. E ile açılıyoruz ha. Hmm. Ne garip bir şey. Bu ne lan? Oğlum kakam var, dur osurayım şuraya. Kap osur. Ne oluyor lan? Dur o ne ya? Ha dur. O ne ya? Bunu açılıyor mu? Ne güzel bir hava.
What a beautiful day.
Çat çat çat. Ne yapacağımı bilmiyorum ama. Bir şu bir dakika. <laughs> Lan Berk. Enes bir şey yazdı. Dur. Gelmedi kendisi. Bekledim Instagram'ı. Ama o. Ne yapacağız biz burada? Kapı da açılmıyor. Benim bir tane e, telefon vardı, gördünüz mü? Telefon telefon. Açıl anasını. Hı, bunda bir şey yok. Burada televizyon açabiliyor muyuz? Açamıyoruz. Tak şaklayalım. Oyunun amacı ne? Ben onu anlamaya çalışıyorum şu an. Dur bakayım süt. Aa. Aa bu açılıyormuş. Neden bu kadar şaşırdım uzaylı gibi? Ana. Ana. Bak. Ye ağzına yaparım. Ye. Kapatalım o zaman. Dur bu overlock şeyi var bu değil mi?
What a beautiful day.
Bunu bir temizleyelim şöyle be arkadaşlar. Ben anlamadım ama şu arabayla bir yere gideceğiz kesinlikle bence. Arabayla bence bir yere gideceğiz. Özellikle bir yere gideceğiz ki yani adam bunu sil sil. Tamam hadi gidelim. Evi de yakalım. <laughs> Hadi. Hiçbir şey olmuyor. Ne oluyor lan?
Yine anahtar bulacağız herhalde. Anahtar, anahtar. Anahtarı nereden bulacağız ama işte onu çözürsek. Ananın tuvalette anahtarı olmaz. Ha. Ha, pizza yiyecekmişiz. Aa. Tamam, anladım. O zaman şimdi anladım çünkü bir saattir dolanıyorum malak gibi. Bu videoyu editlerim diye düşünüyorum. dört dakikalık video editlenir. Kar ha.
What a beautiful day.
Bu oyun bu kadar mıydı? Bu kadar galiba. Ananın nikahı. Gaz bulacakmışız. E biz neyle bu bulacağız amına gibi. Salak salak geziyoruz ya. Mal gibi geziyorum. İyi, yorulmuyoruz Allah'tan. Welcome, hoş geldiniz. Ben petrolü nereden bulacağım ya? O milletin evine gireceğiz mecbur olarak. Olsa mı bulacağız? Bakayım şu eve bir girelim. Abi çünkü gaz yer. Gaz yok çünkü adam akıllı. Bunlara girebiliyorsak gireriz. Ha. Hmm, burada bir şey yok. Araçlara bir bakalım. Aa, binebiliyorum. Sesi çok mu bilmiyorum. Biraz sesini kısalım o zaman. Ya buradan çok gelmiyor gibi görünüyor ama çok anlamıyorum şu an audio. Olduğuna göre nereye gideceğimi de bilmiyorum. Burada yol yok. O da buraya doğru gidelim. Şöyle bir gidelim dümdüz. Aha, buldum galiba. Ya o giyim. Bu oyun Steam'de yok. Bir program sayesinde buldum. Nereden bulduğumuzu bir gün göstereceğim o programı da ondan. Eee, Nerede lan bu petrol? Ama orada olabilir. Oraya bir bakalım. Amına göt atıyor araba, göt. Burada da olamaz. Map'i açmamız lazım. Map de yok ki. Abi bu arabanın sesi ne kadar kötü ya. Allah belanı versin. Buradaki aracı bilelim. Şuraya gideceğim şimdi, bir dakika. Şuraya gideceğim, bakın burada araba, e, benzin istasyonu var mı? Yoksa aa, buldum vallahi galiba, aynen. Nereye gidiyor lan o? Kolay gelsin. Oğlum bende beş dolar var, ben nasıl alacağım onu? elli dolar istiyor. E bende beş dolar var. Fulle diyor aracı. Love the town. Buy gas. Ana. E ben nasıl alacağım onu söylüyorum ya. Arabayı alamıyorum ki gazını. Burada mı? Çok zor ya. Ama benzin burada ya. Ay araba senin de biteceğin zamanı buldu benzin. Doldurmadan yola mı çıktık biz? Geri zekalı gibi. Yani hiç de huyumuza değildir normalde ama yirmi yıl olmuş daha iyi arabaları sürmeye çalışıyoruz falan. Ben bu oyunu beğenmedim.